Hocam, aşırı terleme sonrasında yapılması gerekenlerden bahsedebilir misiniz?
Aşırı terleme tedavisi için eğer botulinum toksin uyguluyor isek işlemden sonra yaklaşık 6-8 saat en azından su değmemesini istiyoruz. Fakat sonrasında su değebilir ise de sıcak suyu en azından 24 saat kullanmamayı istiyoruz. Onun dışında çok özel bir şey yok. Genelde botulinum toksin sonrası 10 gün veya 15 gün sonra değerlendirmek üzere hastayı kliniğimize davet ediyoruz. Eğer çok geniş alanları tedavi ettiysek bazı kişilerde, özellikle erkeklerde sanki bir grip geçiriyormuş gibi bir durum oluşabilir. O durumda da parasetamol almasını özellikle istiyoruz. Fakat MiraDry ile yapılan kol altı terleme tedavisinden sonra bir takım özellikler var. Çünkü kol altında bir şişme olur, biraz ağrı duyabilirler. Bu süreç içerisinde ağrı giderici olarak bir takım ağrı kesicileri kullanmayı, yine o bölgeye bir takım kremler uygulamayı ve 2 saatte bir 15 dakikalık buz uygulamasını özellikle istiyoruz. Genelde bir haftalık bir bakımdan sonra normal hayata dönerler. Ama örneğin spor yapma MiraDry'dan sonra en azından 2 hafta yasaklanır. Ağır kaldırma yasaklanır. Bunlar önemlidir çünkü bazen kol altında uzun süren bir şişmeye sebep olabiliyor. Yine MiraDry tedavisinden hemen sonra araç kullanmayı istemiyoruz çünkü bir takım anestezik ürünler kullandığımız için kolların kullanımında bir takım sorunlar olabiliyor. En azından 5-6 saat kullanmamayı özellikle istiyoruz.